Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz evime canlarım. Nasılsınız? Hayırlı günleriniz, hayırlı vakitleriniz olsun can dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben bugün yine size mutfaktan selam veriyorum arkadaşlarım. Bugün yine Nuray ablanız ne yapıyor? Şöyle e, köfte, sulu köfte yapacağım canlarım. Hep birlikte inşallah yapalım. Bismillah diyelim canlar. Şöyle burada üç yüz üç yüz üç yüz elli gram kadar bir kıymamız var. Şöyle bir tane soğanımız var. Hemen onu şöyle rendeleyeyim can dostlarım. Sizler ne yaptınız arkadaşlar? Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Ne var ne yok sizlerde? Bizlere soracak olursanız elhamdülillah sıkıntımız yok. Bugün de dedim köfte yapalım. Şöyle güzel bir sulu köfte yapalım. Uzun zamandır yapmıyordum galiba. Sizinle hiç yapmadım. Bakalım. Şöyle bir tane soğanı güzelce rendeledim can dostlarım. Bir tane soğanı rendeledik. Şöyle bir tane de yumurta kıralım içine. Şöyle arkadaşlar. Bir buçuk çay bardağı da bulgur. Kısırlık bulgur, yani köftelik bulgur. İnce bulgurdan kattım. Bir buçuk çay bardağı. Hepsini tek tek veriyorum arkadaşlar. Şöyle iki çay kaşığı pul biber kattım. Baharatlarını katıyorum. Şöyle bir, bir, bir çay kaşığı karabiber kattım. Bir çay kaşığı da kimyon ve tuzunu da katayım can dostlarım. Şöyle iki çay kaşığı da tuz kattım. Evet.
Galeta unu katacağım arkadaşlar. bir, iki, üç. üç yemek kaşığı da galeta unu kattım arkadaşlarım. Şimdi elimi bir yıkayıp geliyorum. Makineme bir yerleştireyim. Bismillahirrahmanirrahim. Bizim işimiz ileri, körşitanın işi geri. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ağızlarıyla yedirsin can dostlarım. Haydi bakalım. Şimdi güzel bir yoğuralım. beş on dakika kadar çok güzel bir şekilde yoğrulacak arkadaşlar. Bir yemek kaşığı da un katacağım. Tamam. Birazcık da tepsiye un katayım. Tamam. Evet arkadaşlar. beş beş dakikadan fazla, on dakikaya yakındır. Ee, yoğurdum güzelce ne. Şöyle bir bakalım.
Heh, şöyle elimi ıslayayım. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz pamuk gibi yumuşacık olmuş can dostlarım. Makineden çıkarayım. Şöyle sıyırayım da güzelce ne. Evet. Çok güzelce ne yoğurdum arkadaşlar. Hemen şöyle içine un attım. Tepsimi alayım. Köftelerimi yapmaya başlayayım. Şöyle elimde göstereyim. Ben biraz şöyle büyük büyük yaparım arkadaşlar köfteyi. Küçük küçük. Aslında küçük severim de. Şimdi uğraşmam diye tek başıma biraz büyük büyük yaparım hemen. Hemen bitsin. Yani <laughs> şöyle güzel bugün de bir sulu köfte yapalım. Bakalım köftem ne kadar olacak. Çok olursa sade köfte. Az olursa içine de patates katacağım. Patatesli sulu bir köfte yapacağım arkadaşlar şöyle.
Evet arkadaşlar, şöyle oturayım bir. Ben bir güzelce ne ee, bizim buradaki çuval ağzının şeyini anlatayım. Dediğim gibi kaç zamandır çuval ağzına gidiyor, düğüne gidiyoruz diyorum. Onun açıklamasını bir yapayım can dostlarım. Ee, bizim burada düğünün başlangıcı çuval ağzıyla başlar. O gün bayrak dikilir. İlk bayra-, dama bayrak dikilir. O gün ilk günü ne yapılır arkadaşlar? Ee, bulgur kaynar. Yani e, buğday büyük kazanlarına e, buğdayı kaynatırlar. Güzelce ne bulgur yaparlar. Ondan sonra e, gelen komşu, komşuları çağırırlar. İşte akrabaları, tanıdıkları, arkadaşları. O günde bir çalgıcı çağrılır, eğlence yapılır. Düğünün başlangıcı, ilk günü diye. Yani herkese duyurulmak, maksat o. Ondan sonra e, gelen giden de boş gelip gitmez arkadaşlar. E, davet edilenler, çuval ağzına gelenler düğün hayırlama diye bizim burada da düğün hayırlamaya gelirler. Onu da boş gelmezler. Herkes gönlünden ne koparsa. Çay alan olur, şeker alan olur, çay şeker, makarna, ekmek, ondan sonra içecek kola, fanta, işte hani ben kola fanta diyorum da her şey. Yani aklına ne gelirse. O gün karpuz, evet şimdi yaz gününde. O zaman yani oraya gelenin gönlünden ne koparsa düğün hayırlamaya diye ev sahibine yardımcı olabilmek için ufak tefek hediyeleri getirirler can dostlarım. Bizim burada böyle ve o günde ilk günü de bayrak dikilir. Düğün hazır ayarlamak için, yani bir bildirmek için şaşırdım arkadaşlar. Dama bayrak dikilir. Düğünümüz başladı diye. Bayrak yemeğe yenir. O gün camiden çıkan cemaati, hocayı davet ederler. Çağrılır, yemek yapılır. Birkaç kap artık e, o gün ne yapabilirsen, ne yaparsan, gönlünden yine ne koparsa. Gelen giden misafirlerimiz yer. O camiden çıkan akşam namazından sonraki camiden çıkan cemaat toplanır. Hocayla birlikte çağrılır. Evde yemek yedirir arkadaşlar. Bizim buranın düğün geleneği şeyi budur. Yani anlatayım. Çünkü çuval ağzı çuval ağzı hep sürekli söylüyorum size. Tabii ki bunun şeyini açıklamasını yapmadığım için bunu yapmayan yöreler var, şehirler var. Telefonumun şarjı bitmek üzere. Bu saatte her gün aynısını yapıyor bana canlar. E, durumlar böyle. Dün de e, Salim kardeşimin oğlunun İrfan'ın çuval ağzı vardı arkadaşlar.
Akşam ona gittik. Bugün akşam da aslında kınası var Nevşehir'de. Ben gidemedim. Benim çocuklar, torunlar vardı yani erken gidildi oraya. Erkenden gitsem bir geceye kadar çoluk çocuk burada. Ben kendim rahatsız olurum. Bırakıp gitmiş gibi olurum diye gitmedim. Ee, yarın Allah nasip ederse burada düğün salonu parkında, düğün salonunda düğünü var. Nasip olursa oraya gideceğiz inşallah. Oradan çekimlerimi devam edeceğim. Ee, işte durumlar bizde böyle. Çuval ağzı bizim böyledir arkadaşlar. Yani kuru yemiş konur. Ondan sonra herkes bütçesine göre dün akşamkinde de kuru yemiş vardı. Bulgurun üzerinde çeşit çeşit. Ondan sonra yarına yanına bu lokum bisküvit koydular. Yani herkesin gönlünden ne koparsa, her gün herkesin bütçesi ne varsa arkadaşlar. Ondan sonra içecekleri, suyu, her şey böyle dağılır. Yani geleni orada herkes yemek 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 yemeden gidenlerin yemek yerler. Dün akşam ne vardı? Kıymalı vardı, evet. Biz biraz yemeğimizi yiyip gittik. Çocuklar vardı, ben yine söylüyorum. Çocuklar hani bırakıp gitmek istemedim. Vardık, yemek yemişler. Bir de buyurun gelin yemek falan yiyin dedi ama karnımız aç değildi de. Biliyorsunuz ben de diyetteyim. Bulgur yiyemedim bile arkadaşlar. Çok sevdiğim bulguru bile yiyemedim orada. İşte bizim burada adet bu. Yani ee, ben biraz daha işte işte daha ne anlatayım? Ne anlatayım, ne anlatayım. Biz biraz akşam erken geldik. Daha oyunlar vardı ama üşüdük, biraz soğuktu. Ben de hava güzel diye üstümüze bir şey almadan gittik. Üşüdük. Üşüyünce de hemen kalktık. Daha oynuyorlardı gençler. Oğlanın arkadaşları falan kalabalıktı. Yarın akşama burada. Allah nasip ederse çekimi tekrar yine tek çekimlerimi yapacağım arkadaşlarım. Öyle. İşte sizin oralarda nasıl olur düğün? Düğün başlangıcı nasıl olur? Ee, başka yörelerde, başka şehirlerde, başka kasabalarda yazarsanız memnun kalırım arkadaşlar. Sormak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz bazı şeyler olursa memnun kalırım. Bir de yeni yeni abonelerim var. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Ee, gerçekten yeni yeni gelen abonelerimle çok mutlu ediyorsunuz beni. İzleyin. Beğeni atarsanız arkadaşlar daha çok sevinirim. Ee, mesajlardaki beğenileri de beğenirseniz benim için artı puandır. Mesela e, mesajdaki beğeniler var. Onları e, kaç kere beğenmek isterseniz arkadaşlar, mesaj yazmak isteyenler, beğenenler, onları da beğenirseniz benim için artı puandır arkadaşlar.
Hepinizden Allah razı olsun. Hepiniz beni çok mutlu ettiniz. Hepiniz yani şöyle bir şey var. Gittiğim arkadaş topluluğunda, gittiğim mesela düğünlerde falan güzel. Yani beğeniyorlar. Siz beğendikçe ben daha çok seviniyorum. Daha çok böyle ne yapabilirim? Arkadaşlarıma ne hazırlayabilirim düşüncesi geliyor bana. Her gün bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Her gün de zaten alıştım. <laughs> Ne çekeyim arkadaşlara diyorum. Yani nasıl bir şey yapabilirim? Arkadaşlarım nasıl memnun olabilir diye. Uğraşıyorum arkadaşlar. Allah'ın izniyle durmak yok. Yola devam. İnşallah. Ben de biraz daha yapayım. Sizi çok tutmayın. Yine gelirim. Yine buradayım canlarım. Arkadaşlar köfteyi bitirdik. Şöyle az bir şey kaldı. dokuz on tane falan. Şöyle ikişer ikişer yapayım onu da. İki iki yaparsam daha çabuk bitiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki iki. <laughs> İki tane iki tane. Hemen. Evet. İki iki yapayım da dışarıda yemeğe koyayım o pişerken. Reis dışarıda soğan sökecek. Beraber biraz soğan sökeriz arkadaşlar. Söke dursun o ben varana kadar. Hemen ben bunu bu buzluğa koyayım. Sosunu yapana kadar bu biraz şey yapsın. Buna ben bir de biraz az oldu düşündüğümde. Ee, şey yapacağım. Bir iki tane de şöyle normal ufaklı bir patates katacağım arkadaşlar. Patatesli köfte yapacağım bunu. Hı. Şöyle iki tane iki tane. Hı, bitti. Bitirdik arkadaşlar. Evet, bitti. Hemen ben bunu buzluğa koyayım. Öbür işlemlerine başlayayım can dostlarım.
Arkadaşlarım şöyle bir tane soğan doğradım. Onu şöyle hafif öldüreyim. Gördüğünüz gibi bir tane soğan doğradım. Ee, şöyle büyükçe irice bir tane de patates doğradım. Köftem az olduğu için bir tane de patates doğradım can dostlarım. Burada da kemik suyum var. Onu dökeceğim. Şöyle biraz soğanım pişsin, ölsün yani. Evet, sizler ne yaptınız arkadaşlar akşam yemeği olarak da? Köfteyi de dolaba koydum ben. O biraz orada kendini çeksin. Ondan sonra da ne yapacağım? Biraz kaynadıktan sonra da içine dökeceğim arkadaşlar. Normalde ben köfteye bazen e, soğan katmıyorum ama patates kattığım için lezzetli olur. Köftenin içine soğan kattığım için pek katmak, bazen katmıyorum yani. Bazen katıyorum, bazen katmıyorum. Katmak isteyen katabilir, katmak istemeyen katamaz. Katmak isteyen de katmaz yani. Evet, ben şu an patatesli yaptığım için soğan yaptım. Evet. Bizde durumlar böyle can dostlarım. Allah'a şükür. Sıkıntımız yok. Uğraşıyoruz öyle. Ev hali, ev durumu. Çoluk çocuk derken yemeğe koyayım da balkona bakayım bir. Ondan sonra yeter. Bunu çok öldürürsen yemeğin yüzüne çıkar arkadaşlar. Bu soğanlar öyle. Hemen şöyle bir yemek kaşığı kadar, birazcık da fazla salçasını kattım. Salçasının kokusu çıktı. Bir kaşık pul biber. Çok az da tuz atacağım çünkü e, hepsinde tuz var. Tuzunu çok az atacağım arkadaşlar. Hemen patatesini katıp yıkadım. Şöyle bir karıştırayım. Evet. Hemen burada haşlamış olduğum kemiğin suyu var. Onu da ısıttım, dökeyim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam. Altı kalsın. Bu iyi bir kaynayacak arkadaşlar. Onun suyu az gelir. Şöyle biraz da bundan dökeyim. Hı. Bu iyi bir kaynasın. Ee, patateslerin pişmeye yakında köftesini dökeceğim. Kaynaya dursun arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım. Patateslerimiz bayağı bir pişti. Hemen şöyle alayım. Köftelerimi de dolaptan getirdim. O da bayağı bir kendini çekmiş. Evet, patatesler pişmek üzere arkadaşlar. Köfteler pişene kadar da patateslerimiz pişer Allah'ın izniyle. Ay şöyle şöyle dökmek lazım. Şapur şupur olmadan. Hı. Yavaş yavaş dökeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Çünkü her yere evet. Şöyle bir karıştıralım. Çok güzel. Hemen bir kaynasın arkadaşlar. Bu suyla azıcık daha dökelim herhalde. Çokça susuz olmasın. Burada da az bir tarhana çorbası yapıyorum. Mihrimah istedi. Çok az bir daha sıcak su dökeyim. Tamam. Çok da sulu sulu olmasın.
Evet arkadaşlarım, şöyle köftemizin son hali. Şöyle bir kaynasın. Güzel bir bakalım. Piştikten sonra son haliyle buluşalım can dostlarım. Arkadaşlarım, şu an köftemiz pişti. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir kaldıralım kapağını köftemizin. Evet, daha hala da kaynamakta. Oh, mis gibi oldu bak. Hiç dağılmayan köfteler. Gördüğünüz gibi can dostlarım. Hemen altını kapatıyorum. Hemen şöyle kaynar kaynar hemen servisimizi yapalım can dostlarım. Evet arkadaşlar. Ee, köfteyi bu şekilde yaparsanız böyle tane tane hiç dağılmayan bir köftelerimiz olur. Sizlere fikir, bizlere afiyet olsun. Ee, Allah'a emanet olun. Beni bizimle olun, bizimle kalın, kanalımızda kalın inşallah can dostlarım. Ee, bizi gören dostlarımız, bizi izleyenler abone olursanız sevinirim can dostlarım. Herkese e, afiyet olsun. Buyurun gelin birlikte yiyelim inşallah can dostlarım. Bizlere de afiyet olsun. Yapan yapanlara da afiyet olsun. Şöyle gördüğünüz gibi dağılmayan tane tane tek tek e, sulu köftemiz oldu. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Dostça olun, dostça kalın. Bizimle olun. Bizimle kalın. Bay bay. Bay bay can dostlarım.
Burada yok çünkü.
Vardır, vardır bak. Heh, arkadaşlar. Akşam serinliğinde de patates söküyor. Bakalım ne çıkacak. Haydi şansımıza. Bismillah. Ay, ay, ay. Oo, maşallah. Bu sene iyi patates. Oo. <laughs> Güzel patates olmuş bak. Geçen sene, evvelki sene, evet, geçen sene değil. Evvelki sene ekmedik. Orada da kaldı. Ha. İleride. Ufakları da haşlamalık güzel olur. Gübresi şeysiz patates. Mis gibi. Allah. Toprağa ne atarsan Allah veriyor arkadaşlar. Patates, bir tane patates attık, şuna bak. Şöyle gördüğünüz gibi. Allah ağızlarıyla yedirsin.
Hadi bakalım, toprağın içinden çıkana bakın arkadaşlar. Vay vay vay. <laughs> Maşallah. Oo. Güzel. Efendim. Birazdan geliyor. Teyzengile söyle de sofrayı hazırlasınlar masayı. Masayı hazırlasınlar teyzengile söyle de. O bir taneden bir sürü çıktı bak.
Başını alamadık ki. Tamam.
Bak tarafından çıkıyor toprak. Toprak, toprak, toprak. Maşallah toprak ne verirse toprak veriyor, Allah veriyor. Allah'ım binlerce şükür. Bak olunca oluyor. Demek ki.